Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Meral Akşener, Özgür Özel ve Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş'le yaptığı görüşmelerden sonra M H P lideri Bahçeli'nin "İttifak dağılıyor" yorumlarına yol açan açıklamalarının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın AK Partilileri "Aman ha" diyerek uyardığı öne sürüldü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ard arda yaptığı görüşmelerin ardından gözler Cumhur İttifakı ortağı M H P'ye çevrildi. Kulislerde normalleşme adımlarının Bahçeli'de Türkiye'de bir eksen değişikliğini ortaya çıkarabileceği endişesi oluşturabileceği yorumu yapılırken, M H P liderinin AK Parti ve C H P ittifak yapsın, altılı masada destek versin çıkışının bu endişeden kaynaklı olduğu ifade ediliyor. Türkiye Gazetesi'nin haberine göre AK Parti kaynakları, bu açıklama Cumhurbaşkanı'yla görüşülerek yapılmış bir açıklamadır. Cumhur İttifakı sıradan bir işbirliği değildir. Hangi şartlarda bir araya geldiğimizi unutmayız. Hem biz hem Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Bahçeli ve M H P'yi çok önemsiyoruz. Her toplantıda da Cumhurbaşkanı bize aman ha Cumhur İttifakı'na zarar verecek bir söz davranış içerisinde olmayın diye uyarıyor. Son görüşmelerinde de Sayın Bahçeli ile çok iyi görüşme yaptıklarını ve aralarında herhangi bir problem olmadığını özellikle söyledi değerlendirmesinde bulunuyor yorumunu yaptı. AK Parti Grup Başkan Vekili Emin Akbaşoğlu, Cumhur İttifakı kararlılıkla yoluna devam etmektedir. Bu konuda irademiz nettir dedi. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Erkan Kandemir de Cumhur İttifakı'nın on beş Temmuz ruhuyla kurulduğunu belirterek, bugüne kadarki ittifak girişimlerini günü kurtarmak üzere inşa edenlerin bu ilkeli bir araya gelişi idrak etmesini beklemiyoruz mesajını verdi. Öte yandan Cumhurbaşkanı'nın İspanya'ya gidişinde uçakta bulunan bazı kurmaylarıyla değerlendirme yaptığı ve yurt dışı seyahatinden döndükten sonra Bahçeli ile görüşeceği öğrenildi.